Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile daha sizlerle beraberiz. Daha öncesinde tam varyatör bakımı ile alakalı bir video yayınlamıştık. Ama gelen yorumlarda bazı arkadaşlar işte bu yay gerdirme işleminin yanlış olduğunu, birkaç yorumlar oldu. Kendilerine gerekli cevabı biz verdik. Hani bildiğimiz kadarıyla, tecrübemiz yettiği kadarıyla. Bugün ise varyatör bakımı değil, varyatörün çalışma prensibini sizlere anlatacağım. Ama bundan önce, bundan önce hepiniz vitesli bisiklet kullanmışsınızdır. Burada kafanızın bu işlemi anlaması açısından en basit örnek bisiklet örneğidir. Bisikletimizin ön vitesini en küçük dişliğe, arka vitesini en büyük dişliğe koyduğumuz zaman birinci vites oluyor. Herkes bisiklet kullanmıştır. Pedal çevirdiğimiz zaman pedalımız çok yumuşak olur ama yavaş gideriz. Dik rampaları çok rahat çıkarız. Bu bizim birinci vitesimiz. Arka dişlimizi, gene vitesli bisiklet için konuşuyorum, altı veya yedinci vitese attığımız zaman, yani en küçük dişliği aldığımız zaman, ön tarafı da en büyük dişliği aldığımız zaman ne oluyor? Ön dişlimiz büyük, arka dişlimiz küçük. Bu yirmi birinci vitesimiz oluyor. Pedalı çok zor çeviriyoruz, çok ağır oluyor ama çok hızlı gidebiliyoruz. Buradaki mantık, ön dişlimiz küçüldü, arka dişlimiz büyüdü. Birinci vites, torkumuz var, motor, bisikletimiz çok rahat gidiyor ama yavaş gidiyor. Yani rampayı çok rahat çıkıyoruz. Ön tarafı büyüttük, arka tarafı küçülttük, yirmi birinci vitesi aldık. Torkumuz kayboldu ama hızımız arttı. Düz yolda veya rampa aşağı çok daha hızlı gidiyoruz. Şimdi bunu motosiklet üzerinde bu işlem nasıl oluyor onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, altılı burç yatağımız. Şöyle gösteriyorum bu detayı. Burada tahrik setlerimiz var. Kimi arkadaşlar buna baga diyor. Ama e, bunun doğru ismi tahrik setidir. Neden? Çünkü bu kapağı buradaki burçlar, tahrik setlerimiz bu kapağı tahrik ediyor. Yani bu altılı burç yatağı burada kranga bağladığımız zaman böyle bir hızlı dönme sergiliyor. Bu dönmenin şiddetiyle tahrik setlerimiz merkez kaç kuvvetiyle dışarıya doğru ayrılıyor. Dışarı doğru ayrıldığı zaman burada bir yatay, şöyle bir açıda gidiyor burası tahrik seti. Bu dışarı doğru ayrıldığı zaman ileri doğru geliyor ve dolayısıyla siz gaza bastığınız zaman bu kapak böyle dışarı doğru çıkıyor. Bunun neticesinde ne oluyor? Kapağı yerine koyuyorum. Neticesinde kayışımı üzerine koyuyorum. Şöyle görüyor musunuz kayışı? Şimdi Karşı plakasını yerleştirdiğim zaman kayışımız burada bu şekilde duruyor. Siz gaza bastığınız zaman tahrik setleri dışarı doğru açıldığı zaman altılı burç atağımız ileriye doğru bir hareket yapıyor. Şöyle bir hareket yapıyor siz gaza bastığınız zaman. Bu ileri geldiği zaman burada da bir kasnağımız var. Bunu tutuyor. Şu konik yapısını görüyorsunuzdur. Bu ileriye geldiği zaman zorunlu olarak kayışımız açılıyor. Açıldığı zaman bu tarafı genişliyor. Bu tarafı genişlediği zaman kayışımız elastik bir yapıda değil arkadaşlar. Kayışımız, siz ne kadar bunu zorlarsanız zorlayın, bu kayış her zaman sabittir. E şimdi çalışma mantığını gösteriyorum. Tahrik setlerimiz tahrik etti. Altılı burç atağımız ileri geldi. Kayışımız burada. Burada da bunu sıkıştırıyoruz. Burası sabitidir. Oynamaz. Alan daraldığı zaman altılı burç atağı ve karşılığında gelen kasnağın konik yapısından dolayı kayışımız otomatikmen şurada dururken sıkışmanın etkisiyle yukarıya doğru çıkacaktır. Yukarıya çıkarken bu kayışımız esnek değil. Esneyemediği için burası daralacaktır. Yani arka varyatörümüze gelen kısım daralacaktır. Şimdi bunu videoda göstermeden önce topladıktan sonra arka varyatör bakımı yapmıştık. Mesela bunun içerisinde yay var. Şöyle detaylı gözükebiliyor mu şu yay?
Evet.
Şimdi arkadaşlar burası kastığı zaman, hani ön taraf büyüdüğü zaman arka taraf zorunlu küçülecek. Şimdi bisikletten örnek vermiştik. Motorumuz ilk kalkış yaparken kayışımız bu en üst tarafta dönüyor. Bu kasnağın en üst tarafında dönüyor. Siz hızlandıkça ön taraf büyüdükçe arka taraf zoraki küçülecek. Yani bu kasnak açacak kendini ve kayış daha da içeri gidecek, daha küçük bir yerde dönecek. Bunu video ile birazdan göstereceğim motorun üzerinde. Şimdi bu ne demek oluyor? Burası ne kadar zor açılırsa, ne kadar sert ve gergin olursa motorumuz birinci vites üzerinde daha fazla gidecektir. Yani siz gaza bastığınız zaman birinci vites üzerinde daha rahat hızlanacaksınız. Şimdi bunu sağlayan içerisinde bunu daha önceki tam varyatör bakımında göstermiştim. Bunun içerisinde pin burçlar var. Bu hareketli bir parça. Bunun içi yağlıdır. Bunun içinde yağ kalmazsa bu parça hareketini ritmik yapamaz. Bunun için yağlı olması lazım. Ama daha önemlisi bu yay ne kadar gergin olursa, ne kadar sıkı olursa bu kasnağımız daha zor açılacaktır. Daha zor açılan kasnak motorun birinci vites üzerinde gitmesini daha uzun sürecek ve daha sert, daha seri bir kalkış yapacak ve daha iyi bir rampa çıkacaktır. Yani bu yay ne kadar gergin olursa motorumuz çekişi o kadar iyi olacaktır. Bu yayın gevşek olduğunu düşünürsek eğer bu sefer ne olacaktır? Kayışımız burada değil, biraz daha alt kademede dönmeye başlayacak. Dolayısıyla ikinci viteste kalkıyormuş gibi olacak ve motosiklet her kalkışta böyle titreyerek kalkar. Yani genelde yaşarsınız, scooter kullananların çoğu bilir bunu. Ama motorum titreyerek kalkıyor, rampa çıkmıyor gibisinden. Bunun sebebi tamamıyla bu yay Bu yayın gerginliği ve arka varyatörümüz içerisindeki pin burçların yağsızlığı ve yataklarının genişlemesinden ötürüdür. Şimdi motor üzerinde göstereceğim çalışma prensibini, daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar şu an motorumuz rölantide çalışıyor. Gördüğünüz gibi ön taraf küçük, arka taraf büyük şekilde dönüyor. Bisiklette anlattığımız gibi birinci viteste. Şimdi yavaş yavaş koordineli gaz veriyorum. Ön tarafın büyüyüp arka tarafın küçüldüğünü göreceksiniz. Gördüğünüz gibi ön taraf büyürken arka taraf küçülüyor. Yani bu bisiklette yirmi birinci vitese denk geliyor. Bu şekilde motosikletiniz hızlanıyor. Bu sonsuz dişli C V T şanzımanın çalışma şeklidir. Şu an tekrar gaz veriyorum. Ön tarafın büyüdüğünü, arka tarafın küçüldüğünü görüyorsunuz. Scooter grubu motosikletler bu şekilde çalışıyor. Arkadaşlar varyatörün çalışma şeklini gösterdik. Tüm detaylarıyla anlattık. Bugün son dakika bir misafirimiz geldi. Kim geldi?
Evet.
Senin adın ne?
Bir
Mirasu. Evet. Evet Mirasu. Bak bakalım kameraya. El salla arkadaşlara. Sallıyor musun? Sen de tahmin edebilir misin Mira motoru?
Hmm.
Edebilir misin? Bence yaparsın.
Edebilirim.
Edebilir misin?
Evet.
Tamam, bunu beraber tamir edeceğiz, olur mu?
Olur.
Tamam, olur o zaman. Arkadaşlar varyatörün çalışma şeklini detaylıca gösterdik. Bisikletten örnek verdik daha kolay anlaşılabilmesi adına. Bu C V T şanzımanlar, biz orada birinci vites, yirmi birinci vites, ikinci viteste kalkıyor gibi tabirler kullandık. Yanlış anlaşılma olmasın. C V T şanzıman tiplerinde kesinlikle vites yoktur. Vites geçişlerini hissetmezsiniz. Bu sonsuz dişli şekliyle gidiyor ki detayını videoda gösterdim size. Çalışma mantığı bu şekildedir. Yay ne kadar gergin olursa motosikletimiz o kadar seri kalkar arkadaşlar. Detaylıca gösterdiğimi umuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız çok seviniriz. Beğenirseniz like atın. Sen de söyle Mira, kanala abone olsunlar. Abone olun de.
Abone olun.
Ne ya, kanalımıza abone olun de.
Kanala abone olun.
Beğenirse like atsınlar. Like atsınlar. Arkadaşlar tekrardan teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>